Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi SPK bülteni bu akşam paylaşıldı. Burada iki şirketin halka arz başvurusu onaylandı. 5 şirketin de sermaye artırım başvurusu onaylandı. Mesela burada Sasa Polyester'in tahsisli sermaye artırımı var. Bu onaylandı. Derlux Yatırım Holding'in tahsisli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Birko Birleşik Koyunlar Mensukat Ticaret ve Sanayi AŞ'nin bedelli sermaye artırım başvurusu onaylandı. Zedur Enerji'nin bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Zedur'da 25 milyon sermaye 174 milyon 750 bin TL olacak ve Sanika Isı'nın da bedelsiz sermaye artırım başvurusu onaylandı. Sanika'da da 135 milyon sermaye 600 milyon TL olacak arkadaşlar. Şimdi iki şirketin de halka arz başvurusu onaylandı. Özyaşar Tel ve Galvanizleme Sanayi AŞ'nin hisse satış fiyatı 28 TL olacak. Mevcut sermaye 85 milyon, yeni sermaye 103 milyon 200 bin TL olacak. Bir de Onur Yüksel Teknoloji AŞ'nin halka arz başvurusu onaylandı. Hisse fiyatı 49,5 TL. Mevcut sermaye 50 milyon, yeni sermaye 62 milyon 830 bin TL olacak arkadaşlar. SPK'nın bu bülteni bu gece paylaşıldı. Yarın detaylar muhtemelen paylaşılır. Bunları da sizlerle kanalda paylaşmaya çalışırım. Hepinize iyi akşamlar. Kalın sağlıcakla.